Ah!
Pari!
Abla!
Aman tanrım.
Dikkat et, dikkat et. İyi misin sen?
Ah!
Ne oldu? Bakayım, göster bana.
Abla gel.
Ne oldu?
Çabuk spreyi getir, ağrı için olanı.
Üzgünüm Pari. Sen iyi misin?
Göster hadi, neren acıyor?
Ah, ah, ah. Ah, burası, burası.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Derler ya, Tanrı iyi insanlara bir şey olmasına izin vermezmiş. Tanrı da düğünün tadını görkemli bir şekilde çıkarmanı istiyor. Bu yüzden sana ciddi bir şey olmasına izin vermedi. Birazdan geçer.
Al, al burada.
Getir.
Ah, ah.
Daha iyi misin? Nasıl?
Ben buz torbası getireyim mi?
Hayır hayır, gerek yok. Masajla iyi olacak belli.
E şimdi ablam yaralandığına göre dans gösteriniz nasıl olacak enişte?
Mutlaka dans edeceğiz. Merak etme.
Ama nasıl olacak diyorum. Ablam yaralandı. Nasıl dans edecek şimdi?
O yaralandı, ben değil. Pari ve ben bir çift olarak dans edeceğiz.
Neeti bekle. Neeti dur bekle. Ne oldu? Vaz mı geçtin?
Hayır. Ama Sanju'nun saçmalıklarına daha fazla tahammül edemiyorum. Herkesin önünde şov yapıyor. Bütün bunları beni incitmek için yapıyor. Onu tanıyorum ben. O sadece beni seviyor. Pari'yi sevmiyor. Bütün bunları sadece bana göstermek için yapıyor.
Madem bunu biliyorsun bu halin ne o zaman? Ben de seni akıllı bir kız sanırdım. Evet. Elimde bir madalya olsa yaptığın aptallıklar için senin boynuna da takardım biliyor musun? Her şeyi biliyorsun ama yine de geri adım mı atacaksın yani? Bu aptallık.
Babaanne.
Ne babaannesi? O koca gözlerinle her şeyi açıkça görebildiğin halde bir aptal gibi geri adım atıyorsun. Ben bunu anlamıyorum.
Çünkü yapacak bir şeyim kalmadı artık. Bir şey yapmaya hakkım var mı? Biz zaten boşandık.
Yani şimdi Sanju'yu sevmeyi bırakacak mısın? Aşkın bu kadarcık mıydı? Sor. Kalbine sor bakalım. Sanju'dan nefret edebilir mi? Sanju'yu bırakabilir mi? Ha? Kalbin Sanju'yu gördüğünde hızlı atmayı bırakacak mı? Senden alınan her şeyin geri gelmesini istemiyor musun? Yoksa pes mi edeceksin? Söyle hadi, cevap ver.
Sanju artık beni istemiyorken benim ne istediğim ya da ne istemediğim fark etmiyor. Şimdi ne olursa olsun ilk adımı atmayacağım. Niye savaşmak zorundayım? Hata yapan ben miyim ki? Değilim. Eğer bir ihanet varsa bu Sanju'dandır, benden değil.
Bak Neeti, kim ne yaptı ya da kim ne yapmadı diye düşünmene gerek yok. Dinle canım. Bir süreliğine şu gururunu kalbinin bir köşesine gömmen gerek, yoksa hiçbir şey kazanamazsın. Bak, insanoğlunun en büyük düşmanı onun bu gururudur. Eğer gururuna ve egona yenilirsen kaybedersin. Tanrı da öyle demiyor mu? Evet. Kızım, İnsanlar bir şeyleri başarmak için kendilerinden taviz vermeleri, gururlarını kenara bırakmaları gerekiyor, anlıyor musun? Şimdi bunu yapmazsan daha sonra çok pişman olursun. Ayrıca sen kocanı geri kazanmak istiyorsun. Hepsi bu değil mi? Evet. Bunun için elinden geleni yapmalısın. Sanju'nun ne düşüneceğini düşünme. Şimdi sadece ne istediğini düşün, tamam mı Neeti? Bencil olmalısın. Hı? Bencil.
Benim ne istediğimi çok iyi biliyorsun nine. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Sana söyleyeyim çocuğum. Sanju'ya mutlaka sana yaptığı şeyin aslında çok alçakça, çok yanlış ve çok utanç verici bir şey olduğunu fark ettirmen gerekiyor kızım. Çünkü pişmanlık tüm kılıçlardan daha büyük bir silahtır ve gözyaşlarından daha büyük bir güç de yoktur, anladın mı? Yani bu iki şey herkesi yanlışlarını gözden geçirmeye zorlayabilir. Bak sana söylüyorum, benim sözlerimi iyi dinle.
Hayır nine. Sanju başkasıyla evlense bile artık umurumda değil.
Aa, tamam, Aa, tamam. Eğer istediğin buysa sana Sanju ve Pari'nin fotoğraflarını gönderirim. İlk danslarını da kaydederim.
Vay be. Aferin sana Suloçna, aferin. <laughs> Sözlerinle herkesi kontrol etmekte ne kadar yeteneklisin. <laughs> Benim burada değil, mecliste falan olmam gerekirdi.
Bunların hepsi Sanju'nun kıyafetleri. Benim kıyafetlerim nerede? Burada hiç eşyam kalmamış. Nerede benim eşyalarım?
Evet efendim. Lütfen düğüne... Düğüne gelin efendim. Evet efendim. Tamam. Tabii güle güle. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yaptığımı görmüyor musun?
Burası benim odam. Ve sen izinsiz şekilde odama giremezsin, anladın mı?
Senin odan mı? Burası benim de odamdı.
Odandı. Ama artık değil. Bu odada sana ait bir şey yok. Ve ben birinin odamı dağıtmasından hiç hoşlanmam Neeti. Ailem olsa tamam. Ama yabancılar buraya giremez.
Sen kime yabancı diyorsun? Ha? Kimmiş yabancı?
Yeter Neeti. Benim sabrımı zorlama. Bu ne saçmalık? Ne istiyorsun?
Asıl sen ne istiyorsun? Odadaki eşyalarım nerede diyorum.
Aa, bazı eşyalarını paketledim ve hizmetçinin odasına koydum. Giderken yanında götür. Hı?
Söylediklerini öfkeyle söylediğini düşünmüştüm. Ama bu öfke değil. Böyle konuşmaya devam edeceğini...
Evet, aynen böyle devam edeceğim, doğru.
Devam et. Artık Pari'yle misin yani? Gerçekten mi?
Neeti, ben senin sorununu anlamıyorum. Bana sorununun ne olduğunu söyle. Benim devam etmem mi yoksa Pari ile devam etmem mi?
Bunun için cevabım yok.
Tamam, o halde gidebilirsin, işte kapı orada. Git.
Peki gitmeyi reddedersem ne olacak?
Senin derdin ne? Ben seninleyken bir sorunun vardı. Bugün başka biriyle evleniyorum ve senin hala bir sorunun var.
Evet, sorunum var. Çünkü bu evlilik sadece bana göstermek için, incitmek için Sanju.
Pari'yi sevmediğini gayet iyi biliyorum. Bu evlilik herkes için sadece göstermelik.
Ne dedin sen? Göstermelik mi?
Evet, göstermelik. Ama tamam. İstediğin kadar şov yap. Ne kadar ileri gideceğini merak ediyorum. Ama biliyorum Sanju. Bir gün bana kendin geleceksin ve bu evliliği sadece beni incitmek ve bana hava atmak için yaptığını itiraf edeceksin.
Niti doğru mu söylüyor? Pari ile sadece ona hava atmak için mi evleniyorum? Hayır, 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 hayır. Ben Pari'yi seviyorum ve sırf Niti görsün diye hiçbir şey yapmam. Öyle bir şey yok.
Yavaş ol, dikkat et. Yürürken hala canın acıyor mu?
Hayır, hayır. A, ah, ah. Evet abla. Ah.
Niti hiç iyi yapmadı. Sanju'dan boşandıktan sonra burada ne işi var onun? Ne diye buraya geldi ki? Artık bu evde bir işi yok. Neden buraya geldi?
Abla, onların boşandıklarını kabul ediyorum. Ama Niti için tüm bunları unutmak kolay olmayacak. Bugün beni arkadaşı olarak görmese de düne kadar kardeşten bile daha yakındık onunla. Ve bir düşünsene, en iyi arkadaşı eski kocasıyla evlenecek. Tüm bunlara katlanmanın onun için ne kadar zor olduğunu hayal et.
Tamam işte, o zaman neden burada diyorum? Neden gitmek yerine burada canını yakıyor? Bu senin dans gösterindi ama o bütün programı mahvetti.
Peki ya benim mahvolan hayatım ne olacak? Ona ne dersin? Burada benden başka konuşacak konunuz yok mu?
Ne yapalım? Yaptıkların ortada işte.
Benim yaptıklarım. Peki ya o? O senin gözünde hep masum değil mi? Sanki en iyi arkadaşının kocasını tuzağa düşüren benmişim. Onunla evlenen benmişim gibi.
Yeter Niti. Saçmalamayı kes artık. Sen artık bu ev için hiçbir şey ifade etmiyorsun. Yine de buradasın. Bak sen artık...
Abla, abla lütfen.
Hayır Pari, beni durdurma. Onun alaylarına ve saçmalıklarına daha ne kadar tahammül etmek zorundayız?
Pari, bu evliliği sadece bana göstermek için yapıyorsun değil mi? Sanju gibi bu düğünü bir gösteri haline getiriyorsun.
Hayır Niti. Eğer istersen hala benim yerimi alabilirsin.
Ne demek yerimi alabilirsin?
Ben...
O artık Sanju'nun hayatında asla yer alamaz.
Ben bunu istemiyorum zaten. Sen ve Sanju mutlu bir şekilde evlenebilirsiniz. Çünkü ikiniz de yalancı ve düzenbazsınız. Mükemmel bir çift olacaksınız. Hadi şimdi gidin evlenin. Birbirinize ne kadar dayanabileceğinizi gerçekten görmek istiyorum.
Niti!
Vay canına, bu ne sürpriz. Eniştem de burada. Neden? Paraya yardım etmek için mi? Sanju, bırak elimi. Sanju! Sanju, bırak elimi, acıyor. Ne yapıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Asıl ben sana burada ne yaptığını sormaya çalışıyorum. Eğer Pari'ye bir daha bir şey yaparsan o zaman çok kötü hissediyorum.
Para için bu kadar kötü mü hissediyorsun?
Çünkü Pari çok yakında benim karım olacak.
Vay be. Onun için çok acı çekiyorsun ha?
Evet, hem de çok. Sen benim karımken kimsenin sana hakaret etmesine izin vermedim. Her zaman senin yanında oldum. Seninle evlenmek için herkesle kavga ettim. Neden biliyor musun? Çünkü sevdiğim kişi için her şeyi yapabilirim. Hem de her şeyi Niti, her şeyi. Peki sen ne diyordun? Her ne yapıyorsan bunu sana göstermek için yapıyorum. Seni incitmek için, öyle mi? Hı?
Evet.
O zaman yanlış anlamışsın. Gözlerimin içine bak. Tüm sorularına cevap bulacaksın. Evet Niti. Ben Pari'ye çok saygı duyuyorum. Ve Pari de bana ve aileme çok saygı duyuyor. Ne zaman ailemin onuruna yönelik bir meydan okuma olsa, ki bir kez değil, birçok kez ailemin yanında durdu. Peki sen ne yaptın? Ailemi her zaman küçümsedin ve aşağıladın. Ama Tanrı'ya şükür. Pari'ye yaptığım tüm yanlışlara rağmen beni affetti ve sevgisinden dolayı benimle evlenmeyi kabul etti. Tanrı'ya şükür. Hayatımda doğru bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bana engel olma. Bırak da yapayım.
Ne söylemek istiyorsan söylemeye devam et. Onunla sadece beni kıskandırmak için evlendiğini gayet iyi biliyorum. Sözlerin kalbinle uyuşmuyor biliyor musun Sanju? Bugün parayı sevmiyorsun ve ileride de sevmeyeceksin.
Senin sorunun ne biliyor musun? Bana hiçbir zaman güvenmedin. Ve asla güvenmeyeceksin. Seni sevdiğimi söylediğim zaman bile Pari'yi sevdiğimi düşündün. Ve şimdi Pari'ye aşık olduğumu söylediğimde seni hala sevdiğimi düşünüyorsun. İnanılmaz.
İyi o zaman. Öyleyse <laughs> git. Pari'yi gerçekten sevip sevmediğini ben de görmek istiyorum. Benim önümde onunla nasıl evleneceğini merak ediyorum. Çünkü sen sadece beni sevdin Sanju.
Evet, sevmiştim. Aynen öyle, sevmiştim. Artık sevmiyorum. Bunu kafana sok lütfen. Zamanla insan değişir Neeti. Ben de değiştim, sen de değiştin. Hayatlarımız değişti. Düğün için buradasın. Misafirsin. Ye, iç, eğlen ve dans et. Sonra da Pari ile nasıl evlilik yemini ediyorum bir gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.